Merhaba sevgili dinleyiciler. Bugün A I Podcast'te çok özel bir konuğumuz var. Yapay zeka destekli sanat konusunda uzman Elif Yılmaz. Elif, podcast'imize hoş geldin.
Merhaba Yavuz, burada olduğum için çok mutluyum. Bu heyecan verici konuyu ele alacağımız için sabırsızlanıyorum.
Elif, yapay zekanın sanat dünyasında nasıl bir yer edindiğini bizimle paylaşabilir misin?
Tabii, yapay zeka artık resimden müziğe, hatta edebiyata kadar birçok alanda kullanılıyor. Algoritmalar, sanatçıların yaratıcı süreçlerine ilham veriyor ve onlara yardımcı oluyor.
Peki bu algoritmalar tam olarak nasıl çalışıyor? Sanat eserleri oluşturmak için insan benzeri bir yaratıcılığa sahip olabilirler mi?
Aslında yapay zeka algoritmaları veri setlerinden öğreniyor ve bu verilere dayanarak yeni içerikler üretebiliyor. Ancak bu eserlerin arkasında duygu ve yaratıcılık açısından insan dokunuşu olmadan tam olarak sanat olarak kabul edilip edilemeyeceği hala tartışma konusu.
Anladım. Peki ya yapay zeka ve insan işbirliğinde ortaya çıkan eserler? Bu işbirliği nasıl bir dinamik yaratıyor?
Bu işbirliği sanatçıların sınırlarını zorlamalarına ve beklenmedik, yenilikçi eserler yaratmalarına olanak tanıyor. Yapay zeka, sanatçıya yeni bir perspektif, yeni bir araç sunarken sanatın ruhu ve mesajı sanatçıdan geliyor.
Çok ilginç Elif. Bu konuda bize katıldığın için çok teşekkür ederim. Dinleyicilerimizle bir dahaki sefere yeni bir konuyla görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim Yavuz. Bu harika sohbet için çok mutluyum. Herkese ilham dolu bir gün dilerim.